Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen MSI RTX 3060 12 GB bir ekran kartımız var. Hep birlikte bu kartımızı inceleyeceğiz. Daha henüz kartımızı açmadım. Şöyle gördüğünüz gibi etiketimiz üzerinde. Şimdi müşterimizin şikayeti kart TV'de bağlıyken TV bozuluyor. Aynı anda da ekran kartı da zarar görüyor. Şimdi şöyle kartımıza düşük bir voltaj verdiğimizde 5 volt gibi, şöyle gördüğünüz gibi 0.14 gibi bir akım çekiyor. Yani normal sağlıklı bir kartta 12 volt altındaki herhangi bir voltaj verdiğimizde yani çok düşük bir akım çekmesi lazım. Örnek veriyorum 0.01 gibi. Fakat bunda bir enerji devresiyle alakalı bir sıkıntı var gibi gözüküyor. Muhtemelen bir şeyler arızaya düştü, patladı, bir şeyler ısınıyor. Şimdi kartımızı için açıp hep birlikte arıza tespitini gerçekleştireceğiz. Umuyoruz ki çipinde bir arıza yoktur. Çünkü çip arızaları sıkıntılı oluyor biliyorsunuz. Çip bulmak Türkiye şartlarında çok zor olduğu için. Şimdi açıp kartımızın incelemesini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kartımızın içerisini açtık. 1.8 volt attığımızda bir kısa devre var, sorun var. Şöyle gördüğünüz gibi BIOS'umuzun 8. bacağından ölçtüğümüzde de zaten düşük bir omaj veriyor. Şöyle termal kamera altında kontrol ettiğimizde de arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi entegremiz ısınıyor. Şimdi entegremizi söküp ondan sonra tekrardan bir kontrol edeceğiz. Kısa devre entegre ile ilgili mi yoksa başka bir sıkıntı, bir durum mu var? Öncelikle onun kontrolünü yapacağız. Umuyorum ki çip sağlamdır. Yoksa onarım işlemlerini maalesef tamamlayamayacağız. Çünkü elimizde çip yok. Şimdi ilgili entegreyi söküp bir kontrol edeceğiz. Eğer entegre ilgili ise değişimini yapıp ondan sonra bir test etmeye çalışacağız. Videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, arızalı entegremizi değiştirdik 1.8 volt altında. Ancak size şöyle göstermek istiyorum. Yine maalesef ki 1.8 volt attığımızda kısa devre devam ediyor. Bu enerjideki sıkıntıdan dolayı çipimiz arızaya düşmüş. Şimdi size bir de termal kamera altındaki çipin durumunu göstermeye çalışacağım şöyle. Çok düşük 1 volt gibi bir voltaj veriyoruz. Bakın şu anda tam çipe sabitlemeye çalışıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi direkt çipimizin köşesi maalesef ki ısınıyor. Yani bu arızadan kaynaklı olarak çipimiz arızaya düşmüş.
Şu an için bu kartla yapacak bir şeyimiz yok çünkü elimizde çip yok arkadaşlar. Eğer çip bulabilirsek bir de çip değişim videosu olarak yayınlamaya çalışırım. Ancak dediğim gibi öyle arızalı, işte televizyonda arıza oluştu ya da monitörde arıza oluştu, HDMI soketinden vesaire bir hasar aldığı zaman ekran kartları büyük bir çoğunluğunda çipi de maalesef ki arızaya düşürüyor. Şu an için bu kartla yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Zaten şurada gördüğünüz gibi arızalı kısa devreye düşen entegremizi değiştirdik ancak maalesef ki çipi de etkilemiş. Yüksek enerjiden dolayı çipimiz arızaya düşmüş. Bu da onarılamayan bir kart videosu olarak arşivlerimizde kalacak. Dikkat etmeniz gereken hususlar dediğim gibi taktığınız televizyon, monitör herhangi bir şey sıkıntıya düşer ve geri besleme yaparsa direkt çipe zarar veriyor, hasar veriyor. Emin olmadığınız bir şeyi de kullanmayın ekran kartlarınızı. Daha sonraki onarım videolarına görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi bu da onarılamayan bir kart videosu oldu. En azından kartın sahibi de niye onarılmadığını buradan izleyecektir. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bize güvenmiş, göndermiş. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.